Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta çıkmışım. Sevdiğim oyun oynuyoruz arkadaşlar çıkmışım. Bugün arkadaşlar sevdiğim bir oyun oynuyoruz arkadaşlar çıkmışım. Leş çağırdım arkadaşlar oyun diye bir anne mi olalım bebek mi olalım? Anne tamam. Anne çok anne tamam. Anne olalım arkadaşlar çıkmışım. Bu oyun geç yüklenebilir arkadaşlar. O yüzden üzgünüm. Aa, hediye geldi bana. Niye? Ana. Bu ne? Arkadaşlar. Ha, açıyorum. Ne çıkacak? Ne çıktı? Oo, bu ne? Dur. Bu ne oğlum? <laughs> Dur. Böyle bir şey mi var oyunda? Aa, yeni araç. Tamam. Aa. Neyse. Abi diyorum yeni araç arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Neyse. Oyunda benim arabam var. Ha tamam. Oyunda benim arabam var. Tamam. <laughs> Abi oğlum dur. Oyunda benim Ride diye bir petim var. Onu takayım şimdi. Bu arkadaşlar. Bir işinden istiyorum. Ha. Allah. Dur. Şey istiyordu. Tamam. Nerede demem böceği. Oğlum nereden diyeceğim? Ha. Oradan da oradan da. Tamam. Abi nereden diyeceğimi şaşırdım. Aa. Çetir yüzünden. Tamam. Abi çağırmak istemiyorum her şeyle. Abi fakir var ya. Geçmiş olsun. Neyse fakir şey yapıyoruz arkadaşlar. Pizza partisine gidiyoruz şu anda. Oyunda bayağı bir iyi şeyler var diyebilirim arkadaşlar. Tamam. Ama dediğim gibi bu oyun geç yüklenecek. Altta bir şey vardı. Ha, orayı biliyorlar arkadaşlar. Orada petlerinizin neon yapabilirsiniz arkadaşlar. Neon. İnşaat. Tamam. Yaptık da. Tamam. Radyo pardon. Ama diğerinin radyo var arkadaşlar. Ride böyle arkadaşlar. Tamamen ride işte arkadaşlar. Yani. Tamam, R tuşuyla bırakalım. Tamam. İnşallah. Wow. İşte. Dur. Taşıyalım. Hadi. Ana. Arkadaşlar oğlum dur. İnşallah. Ben bir şey istiyorum. İnşallah. Bu olmamız lazım. Hadi. Hadi. Pizza dememiz lazım. Neyse. Burada bekleyelim. Yes. Hadi burada bekleyelim. Burada olacak. Burada olması lazım. Seviyenin arkadaşlar. Yoksa darıdan böceği çıkacak. Tamam. Tamam. Oyun çok mu sesi yok? Tamam. İnşallah. Oyun çok sesi var zannediyorum. Hadi. Bit artık. Bit bit bit. İnşallah bekleyeceğim. Right ve şey lütfen köpeği diyelim ya.
İşte right. Koala arkadaşlar. Slot arkadaşlar. Öyle bir şey var. Bu ne? İşte. O ne ya? İşte. Ha tamam. Bu yani. Ha. Bunu işte tamam. Ha. Bu right petim arkadaşlar. Şimdi test edelim bence. Bakın. Right. Bak işte bu. Va a a a. Va o o o a a a o. Va o değil takma. Değil takma. Da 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 mı lütfen? Tamam. Neyse bitirelim videoyu arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Bak oturayım şimdi. Video neyse bitirelim arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Yorumlar atın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.